Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü sahipsizlerde geride bıraktık. Azize tabii ki de arkadaşlar Yavuz'un kızı olmanın şokunu yaşamaya devam edecek. Ve tabii ki de her zaman annesiyle babasının yanında olmaya çalışan Azize, bakalım arkadaşlar bu olayı öğrendikten sonra annesine ve babasına karşı tutumu nasıl olacak? Ben tabii ki de Azize'nin annesine ve babasına karşı olan tutumunu farklı olacağını düşünmüyorum ama dediğim gibi arkadaşlar efsane sahneler bu Yavuz ve Azize cephesinde bizleri bekliyor olacak. Azize bütün gerçekleri öğrenecek. Aslında saklasa da Yavuz, biliyorsunuz önümüzdeki bölümlerde efsane bir bölüm yaşanacak ve Azize tüm gerçekleri öğrenecek. Aslında Yavuz zorla annesine sahip oldu ve Azize dünyaya geldi ve bunun yüzüne Azize öğrenir öğrenmez zaten Yavuz'a kini iki kat daha artacak. Efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Dizimizin hakkında fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.